Küçük Tavşanın Macerası. Küçük tavşan, baharın güzel günlerinde ormanda koşmaya bayılırdı. Bir gün ormanda gezerken, lezzetli havuçların bulunduğu bir bahçe keşfetti. Küçük tavşanın karnı çok acıkmıştı, bu yüzden havuçların bulunduğu bahçeye girip birkaç tane koparmaya karar verdi. Ancak bahçenin sahibi, küçük tavşanın havuçları çalmaya çalıştığını fark etti ve tavşanı kovalamaya başladı. Küçük tavşan çok korkmuştu, hızla ormana kaçtı. Ama bahçe sahibi tavşanı takip etmeye devam etti. Tavşan ormanda bir çalıya saklandı ve nefesini tutarak sessizce beklemeye başladı. Bahçe sahibi tavşanı bulamadı ve geri döndü. Küçük tavşan rahat bir nefes aldı ve hızla eve koştu. Küçük tavşan eve vardığında, annesi onu sıcacık bir yuvada bekliyordu. Küçük tavşan, annesine bahçede başına gelenleri anlattı ve ona kaçtığı çalıyı gösterdi. Küçük tavşan, bahçeye girip havuçları çalmaktan vazgeçti. Bunun yerine, bahçe sahibine gitmeye karar verdi ve ondan havuçlarını ödünç almak için izin istedi. Bahçe sahibi, küçük tavşanın dürüstlüğünden ve cesaretinden çok etkilendi ve ona birkaç havuç verdi. Küçük tavşan eve döndüğünde, annesi ona öğrendiği değerleri övmek için sarıldı. Artık küçük tavşan, doğru ile yanlışı ayırt etmeyi, cesaretli olmayı ve dürüst olmayı öğrenmişti. Ve böylece küçük tavşan, annesinin öğretileri sayesinde daha güçlü ve daha bilge bir tavşan haline geldi.